Günaydın sevgili çocuklar. Bugün matematik dersimizde yine toplama işlemiyle devam ediyoruz. Evet, burada değişik bir toplama şekli var. Ama yapacağımız işlem her zaman tabii ki aynıdır toplamada. Şimdi burada 0'dan 6'ya kadar sayı vermişler. Burada da topla 4 diyor. Yani ne yapıyorum? Sırayla buradaki sayıları 4 ile toplayıp buraya yazıyorum. 0 ile 4'ü toplamışlar 4. Şimdi 1 ile 4'ü toplayıp şuraya ikinci kutucuğa yazacağım. Toplarken ne yapardım? Büyük sayı aklımda, küçük sayı elimde. 4 aklımda, bir elimde 4, bir daha 5. Nereye yazıyorum? İkinci kutucuğa 5'i yazıyorum. Şimdi 2 ile 4'ü topluyorum. Büyük sayı aklımda, 4 aklımda, 2 parmağımda. 4, 5, 6. Demek ki 4 ile 2'yi toplarsam 6 yazar. Diğer kutucuğa yazıyorum. Şimdi sıra 3'te. 3 ile 4'ü toplayalım. Büyük sayı hangisi? 3 mü 4 mü? 4. Evet, 4 aklımda, 3 parmağımda. 4'ü aklımda tutuyorum. Üzerine 3 sayıyorum. 4, 5, 6, 7. Evet. 3 ile 4'ü topladığımda 7 yazıyor. Sıradaki kutucuğa yazıyorum. Daha sonra 4 ile 4'ü topluyorum. Hangisi büyük? Hiçbiri. İkisi de aynı sayı. İkisi de eşit. 4, 4 daha. Kaç yapar? Bulacağım. Herhangi bir sayı aklımda. 4 aklımda, 4 de parmağımda. 4, 5, 6, 7, 8. 8'i de buraya yazıyorum. Evet çocuklar, daha sonra 5 ile 4'ü, daha sonra 6 ile 4'ü toplayıp boş kutulara yazıyorum. Sayfa 149'un sonuna kadar bu şekilde 4 ile topladım, 3 ile toplayacağım, 5 toplayacağım, 7 ile toplayacağım, 6 ile ve 8 ile toplayarak sayıları kutulara yazıyorum. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşmek üzere.